Voldrets. Certes.
Yani kedinin fareyle oynadığı gibi. <laughs> Lan var ya.
Que faut-il donc besoin? Das est moi exploit.
Lan hep siz mi oynayacaksınız? Biraz da biz oynayalım değil mi? Aslında katapultla.
Dictus mui. Jetsmets
Şimdi kardeşler 15 tane okçum var.
Je gagne mon gage.
Okçu kardeşlerim bir tane daha yapın bari.
Arbalestre, à Chesmesbos.
Size ben bir 3 vereyim, geriden gelin.
Donets mue
Attı kardeşlerim 13 tane maşallah.
Ça est bel Manuel.
Sizi ben deli edeceğiz. Herkese selamlar sevgiler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1v1. Uzun zamandır girmiyorduk. Evet, selamünaleyküm.
Parat.
Şöyle başlayalım abi hemen.
Mendes, Vado.
Gönderdik. Klasik.
Exploro, si.
Açılışımızı yaptık abi.
Parat. Cavallo.
Fransız Osmanlı eşleştik. Maalesef Fransız tarafında biz yer aldık. Rakipte de canımız kanımız ana vatanımız Osmanlı var.
Ensala. Si.
Şöyle dönelim.
Exploro, Escolto.
Gel kardeş gir şöyle devam et. Şu an bir tane ev yapmam lazım. Evi yapmadım.
Ubi vado.
Hemen bir tane ev yaptık abi.
Edifico.
Buradan altına yöneleceğim.
Me? Mendes.
Bir geri çektim.
Escolto.
Şöyle uzaktan oynamaya da alıştık zaman içinde. Normali şuydu. Şimdi en uzak şu. 1 2. 2 tık alt, savaş büyüdükçe en geriden oynuyoruz.
Mendes, Certe.
Ayarlar kısmından panoramik görüntüyü açalım arkadaşlar. Daha çok alana şöyle hakim olmak açısından. Özellikle 2K'da oynamayanlar için. Yavaştan altına geçelim abi.
Parat.
Biliyorsunuz
Si.
atlılar bayağı bir et ve altın yiyor.
Quod. Laburo.
Et ve altın odaklı. Rakip Osmanlı büyük ihtimalle mızraklı basacaktır.
Parat. Vado.
İlla ki mızraklı gelecektir askeri okuldan.
Ah, finite.
Altın çukur haritasının kırpılmış hali. Ön tarafa doğru açılmamız lazım abi. Hadi bir tane daha atayım. Oo, biz kendi odunlarımızı, koyunlarımızı almamışız ki.
Ensala. Ene. Si.
Ubi vado.
Şuradan yavaştan oduna geçiyorum artık. Zaten şöyle yaparsam.
Mandemans.
Escolte.
Hemen bir tane süvari okulu.
Masono. Colones parats.
Escolte.
Kaç kişi? 5 mi?
Escolto.
Onu 4'e düşürdüm. Çok fark etmeyecek Fransız ulusu olduğu için.
Ensala.
Benim her türlü
Escolto. Gerte.
altına ve ete ihtiyacım olacağı için koyunumuz devam ediyor abi.
Para. Bene. Vado. Mandes. Ensala.
O atlıyı şu köşeye göndereyim.
Vado.
Daha rakibi çıkarmadık bile ortaya da. Böyle göndersek çıkar. O da herhalde bizi çıkarmadı. Oo bak köylüyü unuttuk, köylüyü. Köylü. Köylü bacım.
Mandemans. Quod.
Yani Fransa'da da her şeyin pahalı olup altını çok sevip
Quod. Masono.
Spero.
ilk çağda da
Comprendo. Edifico. Parats.
işte ilk çağ genel olarak her şeyin yarı fiyat olması bu ekonomi binalarının galiba dengeleyici unsur olarak.
Exploro.
Biraz daha gönderelim abi.
Me.
Bir tane daha ev gönderelim abi.
Parats.
Onlar bitirince de bu tarafa gelsin.
Spero.
Çok güzel. Hadi süvari. Rakipte bir çağ belirtisi yok. Büyük ihtimal taş topladı. Oradan askeri okul, askeri nedir abi, askeri.
Parat. Gerte.
Askeri okul yaptı diye tahmin ediyorum. Biz geçtik abi. Hemen atlıyı göndereceğiz. Ne eksik? Yiyecek eksik. Onu atmaya atarız da. Tamam. Dengeledik abi. Bir tane daha gönder.
Cisomes.
Klasik. 5 kişi orada.
Escolte bene.
Orayı biraz arttıracağım.
Qued mandes? Kun grand course.
Koyunlarla oraya girmesek iyiydi de bir girelim bakalım adam ne yapıyor.
Qued me?
Tekrar çektim. İkinci atlıyı da göndermem lazım. Hadi bacım,
Espero.
Ecce mandement.
hadi bacım.
Les maisons sont ici.
Quod orden? Sperans Gloria.
Hadi abi. Oy kötü oldu. Kötü oldu. Benim seni görmem lazım abi.
Oyez, oi. Si voleis.
Ben sana önce kaynak binası nerede? Şurada.
Cursor obeyans. Ambulo.
Sen neredesin peki? Yiyeceğin nerede?
Oyez, oyez.
Nerede? Yalın nerede yalın?
Cavallo ici. Ambulo.
Taşa da yönelmiş.
Oyez, oyez.
Mızrak var bizim.
Cum Veillons l'inimi.
Ebemizi beller o mızrak.
Cavallo ici.
Ama kovalayamaz. Soldan girersek bayağı bir zarar veririz de bu niye bu kadar azdan bunu oduna yöneldi herhalde, bu odunluğun orada.
Ambulo. Oyez, oyez. Perfecte.
Yani iki tane daha gönder de gidelim.
Equite come mondes.
Şöyle gel kardeşim. Daha bence şöyle dışarıdan gel.
Paratus secund mandement.
Caval parat.
Lan oğlum lan oğlum lan. Öyle unutulur mu lan? Gel kardeş.
Caval.
Adam daha yeni geçti oğlum. Oyun koparım diyor sanki ha.
Io ma sono la cose.
Hafiften bir okçu istiyor sanki.
Si some. Obeio.
Ben okçu binası attım abi.
Cose será passonata. Paratus si.
Atlıyı da yardıma göndereyim.
En linea equites. Equites cite.
Şuradan bir girelim. Şöyle kahvemizden bir alalım.
Secund mandement.
Hızlı gel kardeş.
Civaliers.
Çok güzel. Bir köle de buradan al. Al onu, al al al.
Sult equites.
Bak odunun orada dedim ya.
Cito equites. Cavalamus equites.
Çekil şimdi abi. Ana kaçırdık lan, kaçırdık lan. Neyse. Döndüm abi.
Hoc est.
Tacize devam edeceğim. Tacize devam edeceğim.
Si voleis.
Parate equites. Secund mandement.
Tacize devam etmem lazım.
Qued orden? En le corps.
Diğer kardeşimi de oraya gönderdim. Biraz okçu çıkarttım. Bir tane daha atlı gönderdim abi. Köylüye devam kardeş.
Espero.
Geliştirmeler ne durumda? Köylünün hareket hızı çok yavaş. Odun mu lazım bize?
Parats por Vado labura.
Geldim abi, bir tane odunluğumu yaptım.
Parat por venir.
Bir tane kule alsam iyi olacak da oduna biraz daha yönelmem lazım.
Espero tum si comprendo.
Kardeş sen de gel şöyle. Hadi bir tur daha bindirin, geri gelin.
Equites come montes.
L'inimi viene.
Mızraklı oradadır büyük ihtimalle.
Sals in amant.
Sen buradan gel o zaman.
Equites at move equites.
Atlının hareket hızını. Oo.
En li civaliers.
Bir köylüler abi.
Come mandes.
Hadi abi al bir köylü daha.
Move
Ulan alamadık da neyse.
Si comprende.
Gel kardeşim.
Equites sunt paratos.
O köylüyü de al, bir köylü bir köylüdür. Unuttuğuma sayasın.
Hoc est.
Ula çık oradan çık. Niye alamadık öyle oldu abi? Şuradan devam edeyim abi.
Parate equites.
Adam biraz sıkıntı yaşayacak gibi de.
Tuts audite, io ma sono la cosa. E
Oğlum kuyruk beklemeyin lan.
Rex de l'inimic! En le
Bir kaçık sen pahalısın ondan.
Cavallo!
Neyse onu çalıştırmadık zaten.
Vado quitos! Secund mandement!
O geliyor mu?
Come mandes.
Çift taraflı tacize devam.
Hoc est.
O gelsin abi.
Parat por venir.
Audit
Yavaş yavaş okçu da gönderelim.
Equites attendent ici. Si com
Görmüyor mu ne yapıyor lan? Al onu.
Si volies.
Oy bir tane de buradan al. Devam et devam et devam et. Ay fena yedi fena. Bunu açmam lazım.
Caval parat.
Ne oluyor lan, adamın ağzına giriyor adam.
Equites
Devam abi. Bir tur daha döndüm.
Quitamus.
Köylü çıkarmaya devam. Köylüyü unutmadım. Köylü ne yapıyorsun köylü kardeş?
Colones, move colones.
Mandes qued.
Qued labur, vado laborar.
Ben daha ev attım geriye. Okçu devam. Biraz daha atlı gönderdim.
Labours parat por venir.
Bir tane ev yapmam lazım. Yaptım.
Cose serà masonna.
Yanlış yere yaptım. Çektim abi evi.
Mandes qued, ia fait.
Şuraya yapmam lazım.
Io ma sono la cosa.
Birazdan oraya tarlacılık işine girersek. El arabayı araştırmamıştım. Verdim abi.
En linea, en linea.
Döndüm abi tekrar. Şuna bir çökeyim abi. O beni izliyor oradan. Tamam yeter o bana. Şuna bir çek devam et. Şuradan bir daha bir gir.
Cavalamus equites.
Oraya okçu lazım abi. Okçuları buraya göndereyim bir.
Espero tu mandement. Parate cavalamus equites.
Oy okey al onu al onu.
Si volies. Secund mandement. Si
Onu kaçıramaz o.
ala tuste equites.
Aldın mı?
Equites quite.
Biraz canını doldur. Canını yerim seni canını. Kardeşim benim. Baskıya devam abi. İleride baskıya devam. Yiyecek toplamayı da arttırdık. Okçu arttırmaya devam.
Parat por laborar.
Biraz daha köylü. Güzel. Taşa yönelip ikinci TC gerek yok. Maçı uzatmamaya çalışacağım.
Asals in
Şuradan bir yiyeceklerini alalım.
Equites attendent ici.
Bir kahveden alacağım da. Dur şimdi almayalım dur. Adam burada değil. Bu adam istiyor artık ya. Demirci nerede abi?
Parat por venir. Vado laborar.
Equites, equites, quite. Obeio.
Sen buradan gir, bir fake ver.
Secund mandement. Equites on demandes.
Sen de buradan gel.
Obeio. Cavallo.
Doğru abi, adam ne yapsın?
Io de bellolin speranz. Equites aten chevalier.
Kaç kardeşim kaç.
Gloria. Equites sunt paratos. Hoc est.
Çıkla çıkla çıkla.
Ordinetsi.
Çıkla çıkla çıkla.
Compretenline equites quite.
Gebereceksin.
Obeio. Secund mandement. Parate equites.
Gir okçuyla şimdi. Mızrağı al, ondan sonra devam.
Move.
Ne devesi lan? Al abi onu. Çek geriye. Çek geriye, çek çek. Çek çek kardeşim çek. Çek kardeşim, çok güzel, bir de onu al.
Attens hoc est. Ordine equites in avant.
Oo, çağ atla. Atlayak mı?
Tuts audite.
Hadi atlayak kraliyet endüstrisiyle devam abi.
Que
Oy, 20 kişi boşta bekliyor.
Labour escolte temps de retornar.
Av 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 av.
Movamos valetus.
O ne lan öyle? Şuraya kurdum abi. Oduna devam. İleride bir şeyler oluyor. Biraz geriye çektim tekrar. Herif pes ettim edeceğim diyor da. Şunu almam lazım. Şimdi çok güzel.
Paratus et camps.
Bölelim ikiye. Burada tekrar toplandığını düşünüyorum. Tekrar giriyorum. Şunları bir alıyorum abi.
Audi quitam para secund mandement.
Ara açıldı mı lan?
Vassals in avant.
Yok, ara açık değil. Devam abi.
Attention.
Yani bu birliğe karşı biraz zor.
Equites chevalier.
Al abi orayı. Fırsat verme. O köylüleri alman lazım kardeşim. 4 köylü çalıştırmıyor. Lan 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 lan, girme oraya lan.
Tous, je suis votre serveur.
Neyi bekliyorsunuz kardeşim, girsene. Adam zaten çekilecektir. Adam şimdi nereye saldıracağını da şaşırdı. Sorun değil, girdim artık. Kafaya koydum o köylüleri almayı. Aa, kötü oldu. Neyse biraz daha alırım. Köylüsü kalmadı ki adam yani. Çıktım abi tekrar. Benim de attım kalmayacak şimdi. Çok güzel abi. Çektim F1. 1-2 atlı ver. Tamam güzel. Ta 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 ta. Çekil abi, atlıya gönder şimdi. Şimdi biraz çekil abi. Güzel. Ekonomisi şu an kötü durumda. Geldim geriye. Ticarete hiç başlamadık bile. Saldırgan oynadık.
Köylüler devam ediyor abi.
Honor est obéi.
Boşta işim yok. Bir iki tane ev yapmam lazım.
Besoin à faire?
Tamam mı? Biraz daha okçu gönderdim. İleriye abi yavaştan artık işi bitirelim hadi.
Archers, les commandements viennent.
Bir tane daha ahır yaptım abi.
Vayetz mue besoigne.
Böyle ahırı ileriye yaptım.
Giovanni Basti.
Bir okçu binası daha yaptım. Bir tane de kışla yaptım. İleri yaptım da ne olur ne olmaz, fazla da ileriye gitmeye gerek yok aslında.
Ça est belle manoir. En besoin.
Fazla da ileriye gitme derken şuraya da bir kule atalım.
Si comme volets.
O şimdi toplanacaktır da.
Alarson, chevalier.
Bonne besogne et oyetz les ordonnances.
20 kişi gelen boşta oğlum, çalışın lan. Bunlarla bir tekrar ben bir yoklayayım abi.
Sommes avant, mes seigneurs.
O şimdi toplanacaktır. Fazla da fırsat vermemek lazım. Buraya kadar getirip de. Kuleyi güzel yere yaptı ve geliştirdi. Akıllı adammış.
Alarson, chevalier.
Ama maalesef köylüleri kaybedecek.
Nos prenons
Öyle her şey abi. Köylü giderse oyun gider ya.
Mes seigneurs.
Ama oraya geldiğinde de ben tekrar buradan gireceğim. Ama şimdi değil, biraz daha bekleyelim abi. Neyim eksik?
Advertens lors de votre salaire.
Altın çukur altında bol ne var? Yani burada ticarete girişmek yerine geliştirsek güzel olur.
Dos qui a le
Archers, prenez.
Bir tane daha yaptım. Bir tane de şuraya kule yaptım.
En besoin. Lors batige s'estui.
Güzel altına çalışıyorum abi. 1 2. Buna bir F1 versene tekrar. Neyim eksik? Her şey eksik. İyi, bir tek şu var.
Accesmet vos, archers.
Bundan bir tane daha yapayım. Bitirici vuruşu yaparız herhalde. Bir tur daha girelim mi şuradan? Şuradan girelim. Adam zaten bayağı bir sıkıştı.
C'est le temps d'advancière, mes seigneurs.
Oy fena.
Sommes en ridets en bon ordre. Nos archers.
Fena. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İki kişiyi şöyle göndereceğiz abi.
Access met apertis. Oyez bien, compagnon.
Aslında bir tane daha yaparım be.
Devers ul foltit archers.
Besoin à faire?
Adamın ağzına bir tane de kışla yapalım bari. Yaptırırsa.
Avant, mes seigneurs. Alarson, chevalier.
Adamı tüm görüyoruz ya lan. Gönder abi, göndermeye devam et. Köylü çıkıyor mu? Sesi gelmiyor, köylü çıkmıyor tabi.
Bo me fa trail por vos servir.
Çıkar mı?
Vayetz mue besoigne. Oyetz tous marchier fier mue trestos.
Abi çok kuyruk bek yaptınız ya. Tarlaya. Tarla değil de hazıra konmaya devam. Adam gelemeyecek zaten.
Si vers exploiteur.
Şuraya gel. Siz orayı bitirdiniz.
Oyetz les ordonnances.
Siz de gelin kardeşim.
Allons, trestos. Lors Manuel assouvi. Que faut-il donc besoigner?
Kardeşim sen bir tane de okçu yap.
Tostia Lorez. Oil, mestière de moi.
Ne oldu, nedir durum?
Alarson, c'est le temps d'advancière, mes seigneurs.
Şuraya bir çekeyim onları. Taş çalıştırıyordur herhalde.
Pour votre service.
Gir abi şuraya. Onu çekene kadar. Çık şimdi abi buradan. Çık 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 çık. Hayret, hala pes etmedi.
Obéir, c'est vertu.
Helal olsun, iyi savunma, iyi kapandı ha.
Dites-moi mon Versailles.
O değil, biz alamazsak sıkıntı yani, anladın mı?
Prestus sommes en bon ordre.
Oy. Atlayamazsak yarar.
Que faut-il donc besoigner?
Bir daha yapak da.
Alors, je suis votre serveur.
Oo, burada da bu beni takip ediyor.
Omelette no savo. Si preste pour une sanglante hâtie.
Yani bunlara karşı da biraz zor da.
Preste pour le siège. Prestus sommes prest. Acesmes vos. Si comme vos voldrez. Sommes on ordonnance.
Acesmes vos omelette.
Kaçanı vurmak kolaydır biliyor musun? Yani kaçtığı için öldürebilirim.
Chevalier!
Compagnon.
Apertisez votre courage, compagnon!
Ya hadi güzel toplandık. Kaç kişi var orada? Bayağı bir adam var.
Brest. Une autre Versailles.
Ama biz niye böyle geri kaldık ki ya?
Oyez, tous.
Advertence tout le monde.
Şöyle bir kereste yapayım.
Tous de gala.
Advertence tout le monde.
Bir tane ev yapayım. Bir ev daha yapayım. Nedir durum? Sanki bir tık
Oyez tout le monde. Oyez les laissez moins exploiter.
böyle bir çalıştıralım ya.
Manuel assouvi.
Köylü geliyor mu köylü? Oo, köylü gelmediyse olur mu iş?
Oil, mestière suisse envoyé.
Neyse sen orada çalışma dur.
Bequière Meriens, Suisse en quemin.
Sen bize bir tane daha yap abi.
Giovanni Basti.
Sunt vos commandements?
Kardeş adam daha ikinci çağda.
Besoin à faire?
Mancınık da çıkartırdık da neyse. Oo, altın coşmuş lan.
Dictes-moi une Versailles.
On me faut train.
Yiyecek sıkıntı. Biraz da geliştirme yapalım bari. Savunma, saldırı falan.
Dites-moi ma besoin.
Yani değil mi? Girelim mi arkadaşlar? 20 dakika oldu. Oyunu bitirmezsek.
Vos engins sont prestes.
Vallahi şuraya var ya. Ne lazım biliyor musun?
Oil, mestière de moi.
Ha, bundan lazım.
Lors
Soyez avant, compagnon.
Bekle biraz daha. Biraz daha bekle.
Sunt
Şu dördünü ben bir yollayayım. Ha, Mehteran'ı getirdi. Şöyle bir geçeyim ben arkaya.
Si comme vos voudrez.
O beni gördü herhalde.
Chevalier, avant, mes seigneurs.
Adamı köyden uzaklaştırdık.
Chevalier,
Où me faut-il traire?
Sommes en c'est le temps d'advancière, mes seigneurs.
Quel est votre plaisir?
Besoin advertence tout le monde.
20 kişi boşta bekliyor. Böyle bir şey yok ya.
Bien, bien, Ida.
Sommes en Alarson, chevalier.
Biraz fazla bekledik gibi geliyor ya bana.
Ridetz en bon ordre.
Mancınık çekti canım, mancınık. Şurayı bitirmem için.
Longtemps va-t-il demeurer?
Mancınık alırsam daha rahat girerim.
Prest
Ben bu adamın yerinde olsam saldırırdım.
Si comme vos voldrets. Certes.
Yani kedinin fareyle oynadığı gibi. <laughs> Lan var ya.
Que faut-il donc besoin? La cette mouet exploité.
Lan hep siz mi oynayacaksınız? Biraz da biz oynayalım değil mi? Aslında katapultla.
Dictes moué. Jets
Şimdi kardeşler 15 tane okçum var.
Je gagne mon gage.
Okçu kardeşlerim bir tane daha yapın bari.
Arbelestre, à Chesmesvos.
Size ben bir 3 vereyim, geriden gelin. Attı kardeşlerim 13 tane maşallah.
Ça est belle manoué.
Sizi ben deli edeceğiz.
Li engins de siège.
Tamam yeter ya, hadi gir ya.
Obéir, c'est vertu. Je veuille vos obéir. Dictes moué.
Mangonels assis.
Şu atları alırız. Atlara dur.
Li mangonels attend vos ordonnances.
Büyük ihtimal çekilecektir arkadaşlar. Göndermeye devam ediyorum.
Un besoin. Oyetz les marchiers mouet.
Kardeşler, kardeşler, kardeşlikler.
Bien oyet.
Neyse odunum iyiymiş, şuraya kur.
Don dialoretz.
Oo, ama olmaz ki yani şimdi, olmaz ki. Oo. Yani burada 1v1'de erken saldıran malı götürüyor arkadaşlar kısaca, yani burada bunu gördük zaten genel itibariyle de erken götüren, ha, şuradaki hareket 1-2 köylü aldım ya, şuradaki köylü alışıyla zaten toplum olarak baksana köylü farkına 1,5 kat mı yapıyor, 40-60 yapar. Yani 20 köylü farkıyla olay bu. Fazla da bir şey yapmadık, adam taş topladı işte. Hızlı saldırının faydaları diyelim. Bak abi. O burayı nasıl kaçırdım lan ben? Bir ara bu 4 tane çektim ya, demek ki adam buradan o yüzden buraya savunmaya göndermiş. Adam bildiğin ya şuraya falan kaçsan şurada hiç bulamazdım herhalde. O da benim hatam olmuş. Şuraya da bir kule atmalıydım. Şuraya bir kule attım ya, bir tane de şöyle atmalıydım. Bir tane şöyle atmalıydım. Yani görmeliydim. Böyle bir karşılaşma oldu arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dileriz. Canlı yayında Discord'da toplanalım, beraber girelim, beraber oynayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.